Burada, burada.
Yapmış mı? Var mı? Baktın mı sen benden önce?
Bak bak.
Ha, gördün. Tamam, aç bakalım.
Bak bunda.
Aç. Bir dakika, yavaş ol, ben açayım.
Bunda anne, bunda, bunda.
Kafana dikkat et.
İki anne bu.
Ah, şuradakileri al, şuradakileri gel. Şuradakiler.
Ay anne çabuk burada.
Aynen, o biraz sinirli bir tavukmuş. Bekle.
Gidelim bize gelecek.
Aha. Hayır hayır, her tavuğu kesemeyiz.
Peki.
Kim yumurtlayacak sonra? Hı, doldur.
Al.
Doldur, misafir geldi.
Bak bir.
Bir kirli, tamam.
Bak bunda.
Hadi diğerlerini de dolduralım.
Alo.
İki.
Bir baba.
Merhaba de.
Bana.
Tamam.
Alo.
Oğlum oğlum, yavaş yavaş. Heh, tamam.
Düdü.
Dikkat et, ben de şunu tutuyorum ya. Sana batmasın diye. Tamam, yavaşça yap sen. Oldu mu? Tek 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 alalım. Elimizden düşmesin sonra. Oradan geliyor mu onlar? Tamam, bitti. Teşekkür ederiz tavuklar.
Bunda anne bunda.